Değerli izleyiciler, değerli konuğum Sayın Doçent Doktor Necdet Subaşı'yla söyleşimizi sürdürüyoruz. Aslında kent, kültür, kimlik üzerine gidiyor. Fakat dediğim gibi sabahleyin gerçekleştirilen sempozyumda da Sayın Subaşı'nın bir sunumu olmuştu. Onun üzerinden aslında konuşuyoruz. Çerçeveyi biraz dar tutuyorum çünkü konuşacak çok şey var ama. <laughs> Peki, bütün bunları konuşurken isterseniz biraz da hani Malatya vizyonundan da konunun başında biraz söz ettik ama doku olarak da ifade ettiniz, işte kodlarla ilgili bir dönem yaşandı ve kodların yeteri kadar iletilmediği de denilebilir coğrafi, kültür, inanç konusunda. Ancak bir taraftan da kentler ortak yaşam alanlarımız. Ortak yaşamda da farklı kimliklerle, kültürlere bir arada yaşıyoruz. Mezhepler, inançlar. İnanç konusu da sizin özel ilginizde, alanınız biliyorum. Bu konuda kentlerin vizyonunu nasıl buluyorsunuz? Yani kentlerde nasıl bir doku söz konusu genel anlamda?
Ya bir kere kentlerle ilgili çok bilinen Weber'in, sosyolog Weber'in anlamlı sayılabilecek bir değerlendirmesi var.
Hı hı.
Kent bütün bağları çözer der o.
Hı hı.
Biz tabii ki kente akın ettiğimizde ya da kentte kendimizi bulduğumuzda bir şekilde kendi bagajımızda pek çok şey taşımış oluyoruz.
Sürekli kırsaldan gelirken başka bir kente.
Tabii ki kırsaldan geliyoruz, başka bir şehirden geliyoruz. Kendimizi taşıdığımız şeylerle özdeşleştiriyoruz. Bu olmazsa olmaz diyoruz. Bunlardan asla vazgeçemeyiz diyoruz.
Hı hı.
Yani sahip olduğumuz bir sürü şey var. Ama kente geldiğimiz zaman o pazarlık sistemi, o kentin kendini kabul şartları, bunlar görünmez şeyler. Bu mutabakatın yasal bir zemini yok. Bir şekilde mesela uzun aralıklarla kendi yaşamımıza ilişkin dönüşümü izlediğimiz zaman neleri terk ettiğimizi, nelere yanaştığımızı, nelerden vazgeçtiğimizi acı bir şekilde görebiliyoruz. Çünkü getirdiğimiz şeylerin çoğundan vazgeçmiş gibi görünüyorsun. Bugün Bir vesileyle de söyledim. Yani bir şekilde o kentin baskın kültürü bir çekim alanı haline gelebilir ve sizi kendisine rağmedebilir. Ya da çoğulcu bir kültür vardır. Herkes kendi kültürünü orada çok rahat bir şekilde ifade edebilir. Aslında bu konularda utanılacak, sakınılacak bir durumumuz yok. Bizim kültürümüzde, bizim geleneksel kültürümüzde de bugün hemen her yerde belki de Osmanlı Barışı adı altında ifade edildiği gibi çokluğu, çoklukta birliği, çokluğun her birini farklı bir meşruiyet alanı içerisinde kabul eden bir yapı var. Bu yapının epeyce bir tahribata maruz kaldığını da söyleyebilirim yalnız. Yani eğer bir kilise, bir havra, bir cami birbirine bitişik olarak bir şehri selamlıyorsa burada böyle ucuz analizler yapmamak gerekir. Bunun arkasında mutlaka o üç ayrı eğilimi, üç ayrı tercihi bir arada yaşatan bir üst irade var gibi görünüyor.
Bir arada yaşatabilme kültürü.
Yani bütün bunları tolere eden, bunları kabul eden ve böyle yaşamayı da makulleştiren bir şey var demektir. Bugün biraz tabii ki belki ulus devlet olmanın getirdiği bir sıkıntı, belki bir daralma süreci yaşıyoruz.
Algı,
Ama ben değişik vesilelerle, özellikle sorumluluk sahibi olduğum konularda toplumun çok daha değişik katmanlarıyla görüşme şansım var. Bu potansiyelin hepimizde olduğundan %100 eminim. Yani işte daha açık söylemek gerekirse Alevisiyle, Sünnisiyle, Müslümanıyla, Hristiyanıyla. Bu topraklarda kimsenin birbiriyle bölüşecek, birbirine kıyamayacağı bir şey yok. Yani geçmiş tecrübemiz, geçmişte yaşadığımız şeyler, özellikle yani kadim zamanlardan beri bu coğrafyada sahip olduğumuz ortaklıkları bugün yeniden yeşertmek için hiçbir engel gözükmüyor. Ama bu tabii biraz da empati istiyor, birbirimize kulak vermek istiyor, birbirimize bakmayı, birbirimizi duymayı gerektiriyor. Bunun da yolu özellikle sorumluluk sahibi aydınların, entelektüellerin, yani bilge insanların, işte ne bileyim kanaat önderlerinin, din adamlarının, toplumda sorumluluk üstlenmiş aktörlerin bir şekilde öncülük etmesini gerektiriyor. Bunu eğer sıradan gündelik yaşamın akışına teslim edersek bunda bir verim alamayız. Bunun için birlikte olmanın şansını, hatta tırnak içinde karını çok net bir şekilde ortaya koymak gerekiyor. Bir de şuna bakmak gerekiyor. Ya birlikte olalım ama niye? Birlikte olalım ama niçin?
birlikte olmamızı gerektiren şeyler çok önemli.
İşte o üst ideali de çok net bir şekilde söylemek, açıklığa kavuşturmak gerekiyor.
Gelecek iradesi yani.
Tabii mesela ben şöyle bir yaklaşımı çok doğru buluyorum. Yani sen nereye mensup olursan ol, hangi inanç alanına ya da ideolojiye mensup olursan ol, senin referans dünyan benimle yaşaman için ne sunuyor?
Yani ben senin referans dünyanda neredeyim? Sen benim referans dünyamda neredesin? Herkes kendi referansıyla hesaplasın. Yani herkes başkasına bir yer açsın hayatında. Ama onu kendi dinamikleriyle, kendi referanslarıyla.
Kendine benzetmeden.
Bunu hiç yapmadık. Hep başkasını konuşarak, başkasının referanslarını sorgulayarak. Sanki o karşımızdakinin sorunu var. Sanki onun kısıtlamaları var. Sanki onda bariyer var. Onda bir sorun var. Oysa herkes kendisiyle biraz yüzleşse. Ve bizim kültürümüzde de var yani kendi nefsiyle yüzleşmek, aynaya bakmak bu. Ya
Bir miktar bencillik var galiba. Onu aşmak gerekiyor.
var tabii yani onları da biz sorgulamak zorundayız. Ahlaki sorunlarımız var. Kendimizle ilgili yüzleşme sorunlarımız var bir kere her şeyden önce. Gerçeklikle yüzleşme konusunda korkuyoruz. Korkuyoruz çünkü sonuçlarını, o gerçekliğin önümüze koyacağı şeyleri ne kadar ilerleteceğimiz konusunda cesaretimiz yok. Bunu aslında biz insan yetiştirme düzenimize havale etmek zorundayız. Yani bizim oturup bundan sonra nasıl bir insan yetiştireceğimiz konusunda vatandaş tipolojimizin nerelere açık, ne tür kazanımlara açık bir resim ortaya koyacağını böyle açık yüreklilikle konuşmamız lazım. Bunun için de Alevi nerede duracak, Sünni nerede duracak, Türk nerede duracak, Kürt nerede duracak, Çerkez nerede duracak? Bunları böyle birbirinden ayrışmış bir mozaik gibi herkese sabit bir yer tanıyarak değil. Aşure gibi iç içe birbirine tat vermiş, birbiriyle buluşmuş, kaynaşmış öyle bir şey sağlamak zorundayız. Bu konuları düşünüyoruz aslında. Bunları konuşmaya başladık. Birbirimize artık kız alıp vermeye başladık. Bunlar basit şeyler değil. Bunu biraz daha ilerletmek için dediğim gibi biraz devletin o soğuk yüzünü zayıflatması, biraz daha insanleşmesi gerekiyor. Biraz bizim her şeyi başkalarından beklemekten vazgeçip kendimize düşen görevin ne olduğu konusunda inisiyatif sahibi olmamız gerekiyor. Ya tabii bütün bunlarda da acele etmemek gerekiyor. Yani toplumsal yaşamın belli başlı unsurları öyle basit müdahalelerle, operasyonlarla falan değişmez. Yani bugünden yarına bunu böyle yapalım dediğiniz zaman olmuyor. Tam tersine önce insan kendi içinde bir değişimi kesinlikle bir karara bağlayarak, yani kendi nefsinize ilişkin bir müdahaleye de ihtiyacınız var. Kendinize güç yetiremediğiniz konularda topluma nasıl akıl vereceksiniz? Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Onun için ben bu toplumsal yaşam pratikleri, birlikte yaşam, çok kültürlük gibi konularda başkasından bir şey beklemek yerine ben başkası için ne yapabilirim sorusunu sürekli sormamız gerektiğine inanıyorum. Ben Alevi için ne yapabilirim? Alevi Sünni için ne yapabilir? Herkes kendi kendine bir konuşsun bakalım. Yani herkes bir şapkasını çıkarsın konuşsun. Ve kim ne kadar adım atmış? Ha bu konularda devlete bir şey düşüyor mu? Tabii ki düşüyor. Devlete çok şey düşüyor. Devlet her şeyden önce bütün bizim aramızdaki bu diyaloğun izleyicisi, gözetleyicisi, kuşatıcısı, ona çok iş düşüyor. Ama biz de bu konularda eğer kendi rengimizi, yaşam biçimi tercihlerimizde kendi inisiyatifimizi ortaya koyarsak, devlet de belki değil fazlasıyla gerçekçi bir şey bu. O da bu yönelimlerimizi esas kabul edecek. Toplumsal gerçekliğin Doğası budur diyecek ve yaşamı bu resim üzerinden inşa etmeye başlayacak. Bu bir karşılıklı bir şey. Çünkü devlet dediğimiz şey de bizden başka, bizden ayrı bir yapılanma değil ki. Sonuçta her birimizin şu ya da bu vasıflarla, şu ya da bu rollerle içine dahil olduğumuz bir sistematik.
Hı hı. Aslında sizin söylediğiniz son 2-3 yıl özellikle demokratikleşme süreciyle birlikte birçok konuda tartışıldı, konuşuldu. Sizler de epeyce bir çalıştaya, örneğin Alevi Çalıştayı'na koordinatörlük ettiniz. Şunu söylemek istiyorum. Bu empati kültürünün özellikle kent içinde güçlenebilmesi için neler yapılabilir? Tamam, herkes hayatında bir yeri açsın. Şöyle bir anekdot yapmak istiyorum, kısa bir şey. Örneğin endişeli modernlerimiz var, onlara <laughs> öyle diyoruz. Bir tanesi diyor ki Ankara'da diyor ben işte bir komşumla yaşıyordum diyor. 25 yıllık komşum. Ben bilmiyordum hani etnisitesini, inancını falan. Sonra öğrendim ki aslında Ermeniymiş işte ve 25 yıldır aslında kendi inancında yaşıyormuş. Ve bunu şöyle tanıtıyor, diyor ki yani biz böyle şeyleri merak etmezdik. Oysa ki birbirimizin kimliğini bilerek, onu kabul ederek algılamak başka bir şey. Kafamızda da karşıdakini bizleştirerek bakmanın da bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum.
Böyle çok, evet, ilginç yani. Sizi kendimden kabul ederek, size rağmen sizi kendimin bir parçası sayarak, benden sayarak, öyle idare ederek geldik buraya kadar.
Hı hı.
Herkesi kendimiz gibi sayarak. Sonra belki de bu modernliğin sürprizlerinden birisi, bu modern yaşamın hayatımızda açtığı yeni bakış açıları, yeni perspektifler.
Hı hı.
Bütün bunlar bütün bunlarla fark ettik ki işte sen diye bir şey var, sen varsın, ben varım, o var. Sonra bu sendelik, bendelik ayrıca bir ötekileştirme geriliminin de bir parçası olabilecek potansiyel taşıyor. Biz istersek birbirimize kıyabiliriz.
Hı hı.
Birbirimize kıymak için sayısız sebebimiz var. Ama birbirimize yakınlaşmak için de sayısız sebebimiz var.
Hı hı. Çok doğru. Hı hı.
Yani iyi yaşamı daha kaliteli tutabilecek referanslara ihtiyacımız var ve bunlar da öyle çok yabani değil. Bunlar hep burnumuzun dibinde. Biz istesek bunlara ulaşabiliriz. Çünkü kendi kültürümüzde bunlar hep var. Şimdi şunu söylemek yerinde olacak herhalde. Yani nasıl işte Batı kültüründe çok rahatlıkla izleyebildiğiniz gettolaşmalar var. Yani işte bir toplumun kıyısında yaşayanlar, periferisinde yaşayanlar, o merkeze nüfuz edemeyenler, merkeze inemeyenler, merkezden bir şekilde tecrit edilenler.
Dışlayanlar, dışlananlar.
Yani bir insan bedeni tecrit olur, bir düşünce alanı tecrit olur ve ondan sonra da başlar kurtarılmış mahalleler, steril mahalleler, bizimkilerin mahallesi, sizinkilerin mahallesi. Bu tür böyle korumacı, korunaklı yapılara yönelmek yerine gidiş gelişleri çoğaltan, birbirine merhabayı kesmeyen, selamlaşmayı çoğaltan ve insanlık durumumuz üzerinden, insanlık ekseni etrafında birbirimize yakınlaşarak ve bu topraklarda bir şekilde kimliğimizin olmazsa olmaz referansları olan dinden azami derecede yardım isteyerek, gerçek anlamda yardım isteyerek, siz kendinizi Müslüman olarak tanımlıyorsanız
Hı hı.
Teklifleri şunlardır diye.
Müslümanlığın bütün çıtalarını, bütün sınırlarını, bütün marjlarını hesaba katarak iyi bir Müslüman olmaya, iyi insanlığı iyi bir Müslüman olarak kendinizi başka bir kültürden, başka bir referanstan hissediyorsanız onun idealize ettiği form neyse ona yanaşarak, o formun içinde kendinizi inşa ederek, iyi bir Hristiyan olarak, iyi bir Yahudi olarak, yani kendinde iyi olanın resmedilmesine ihtiyacımız var. Başka türlü nasıl birbirimize kapılarımızı açabiliriz? Yani bu kapıları açmanın, bu eşikleri aşmanın zamanının çoktan geçtiğini düşünüyorum. Ama bu konularda tabii ben şahsen kendi dışımda herhangi bir kimseden rol beklemiyorum. Ben şuna inanıyorum. Ben ne yapabiliyorum, ne yaptım, gücüm nereye kadar gitti, gücümü ne oranda kullandım. Siz de aynısını kendiniz için sorarsınız. Ve biz sadece ve sadece kendi inisiyatifimizle bayağı mesafe alırız. Bunu ben süreç içerisinde çok değişik vesilelerle gözlemiş bulunuyorum.
Evet. Şimdi İHOP'un, İnsan Hakları Ortak Platformu'nun ve TESEV'in bir takım çalışmaları oldu bu konuda sizin söylediklerinize denk düşen. Bunlardan bir tanesi nefret söylemi. Toplumda belli dönemlerde belki biraz organize edilen, biraz daha yönlendirilen bir şey nefret söylemi. Hani ötekileştirerek ve onu küçümseyerek, hatta bir de nefret geliştirerek. Ki zaman zaman Türkiye'de de birkaç denemesi yapıldı işte Batı'da, Doğu'da vesaire.
Maalesef, maalesef.
Bu nefret söylemi üzerine biraz konuşalım birkaç cümleyle. Ne dersiniz? Yani kentler, madem ki ortak yaşam alanlarımız, hep kent vurgusunu yapıyor ama ülke ortak yaşam alanımız, büyük kentimiz olarak diyelim. Buralarda neler yapılabilir? Bu nefret söylemini geriye çekmenin kodlarından bir tanesini aslında siz söylediğiniz inançlardaki iyi değerleri öne çıkararak, pozitif değerleri öne çıkararak dediniz. Başka neler olabilir?
Tabii tabii yani. Daha fazlası belki şu. Bilinçaltımıza kimsenin müdahale etmesine izin vermemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bilinçaltımız sadece kendi bilinçaltımız olmalı. Onun bir operasyona, bir müdahaleye, yönlendirmeye, içine belli oranlarda bir şeyler katılarak inşa edilmesine fırsat vermemek gerekiyor.
Enjekte ederek bazı.
Yani bu anlamda çok açık yüreklilikle söylüyorum. Kesinlikle müfredatımızın, insan yetiştirme düzenimizin gerçekten idealize edilebilecek bir form içerisinde gözden geçirilmesi gerekiyor. Yani neden ben sana karşı yabancı bir şekilde büyüyorum? Neden ben seni görünce irkiliyorum? Neden ben senden huylanıyorum? Bunun eğer insani çok sıradan vasıfları varsa, işte güzel değilsin, yakışıklı değilsin, senin boyun kısa, benim boyum uzun türünden şeyler için söylemiyorum. Bunlar çok insani şeyler.
Tabii.
Bundan bahsetmiyorum. Senin yokluğunu kendi varlığımın teminatı sayıyorsam, kendi varlığımı ve esenliğimi senin yokluğun üzerine inşa ediyorsam burada bir problem var ve bu problem ciddi anlamda bir alarmdır. Ve bunun değişik uygulamalarını maalesef birkaç bölgesel örnekte gördük ve bunun ürettiği trajik sonuçlar da hepimize mal oluyor. Bunun faturalarını hepimiz birlikte ödüyoruz. Yani çocuklarımıza, kelimenin tam anlamıyla saf ve melek tabiatlı çocuklarımıza yüzümüzü kızartacak bir eylemin sahibi olarak görünmememiz lazım.
Çaba göstermemiz gerekiyor. Nefret nerede başlıyor? Kim besliyor? Kim yüklüyor? Hangi operasyonların ürünüdür? Bunları sorgulamanın, bir insan olarak bunların üzerine gitmenin hiçbir sakıncası yok. Hatta çok verimli. Belki de bir Müslüman kültürün içinden gelerek konuştuğumuz zaman belki bu çok büyük sevap bir şey yani. Bunu hayırlı bir iş olarak düşünüyorum. Ama herkes kendi referansı içinde birbirine yaklaşmanın yolunu bulmak zorunda. Çünkü ben seninle aynı kodda konuşmuyorum. Ben seninle aynı din, aynı inanç, aynı kültür vurgusu üzerinde konuşmuyorum. O zaman ben nasıl anlaşacağım seninle? Yani aramızdaki iletişim engelini kaldırmanın yolu nedir?
Seni kendin olarak kabul edip ben de kendimi ortaya koyarak bunu konuşabilirim.
Tabii yani. Yani bunun sonu yok. Bir de şuna bakmak lazım. Yani evet, bütün bu hırgür içerisindeki biz bunları yaşadık. 12 Eylül'de yaşadık, 12 Mart'ta yaşadık, 28 Şubat'ta yaşadık. Yani şimdi bu birbirimize girdik, sonuçları ne oldu?
Yani bir darbe travmamız da var ayrıca.
Ve birbirimize girdirildik, hiç bunun hesabını yaptık mı? Bütün bunları soğukkanlılıkla, çok ciddi anlamda derinleşerek konuşmamız gerekir diye düşünüyorum. Ben bu ülkenin potansiyelinin, insanlık potansiyelinin, insanlık tarihinin, muktesebatının birbirine yakın durduğunu, birbirini koruduğunu, beslediğine inanıyorum. Evet, tarihte çok hesapsız, maalesef yüzümüzü kızartan şeyler yaptık, yapıyoruz. Ama bunlardan dönmek için hakikaten içimizde en temiz olan ne varsa ona dönmek zorundayız. İçimizde en saf kalmış ne varsa vicdana dönmek gerekiyor. Belki kendi içimizdeki o ruha, o sese, o kalbe dönmemiz gerekiyor. Bunu yaptığımız zaman en azından ben kendi adıma tatmin oluyorum. Ben kendi açımdan yazdım. Ben şahsen zalim olmaktansa mazlum olmayı isterim. Ama ben ne zalim ne mazlum olalım diyorum. Bunun yolunu bulalım diyorum.
Çok önemli bir vurgu bu. Sizin bahsettiğiniz zihniyet değişikliğin aslında yasalar açısından da bir karşılığı var, anayasa açısından da bir karşılığı var. Bilmiyorum, hani 2011'de seçimler sonrası çok konuşulan bir konudur. Birçok siyasi parti aynı şeyi söylüyor. Toplumsal, sivil toplum örgütleri, işte bu çalıştaylar süreci. Yeni bir anayasanın 21. yüzyılda Türkiye'yi daha sağlıklı bir yere taşıyabileceğine ilişkin kanı güçleniyor. Aynı zamanda böyle referanslar da çoğalmaya başladı bu konuda. Sizin söylediğinizin anayasal anlamda da bir karşılığının olması gerekir diye düşünüyorum. Sivil toplum örgütleri de bu yönlü bir çaba içerisinde. Siz de yeni bir anayasa konusunda bir bakışınızı...
Ben tabii ki yani zaten artık bu genel bir eğilim olarak bütün toplumda <laughs> en az kanal projesi kadar heyecan uyandıran bir şey.
Karar projesi konuşmayacağız ama.
Umarım <laughs> önümüzdeki dönemde yok, o konuda çok bir şey anladığımı sanmıyorum.
<laughs> Evet, evet, esprisi var.
Önümüzdeki dönemde umarım çok sağlıklı bir anayasaya, hepimiz için hayatı genişleten, dünyayı dar etmeyen bir yaşam alanına ihtiyacımız var. Bunu gerçekleştiririz. Ancak ben şunu da söylemeden belki bu anayasa konusundaki iyimserliğimi kapatmak istemem.
Hı hı.
Evet, anayasa bizi birbirimize hukuki bir çerçeve içerisinde bağlar ve hukuksal teminat altında biz ortak yaşam alanlarında varlığımızı sürdürürüz.
Ama gecenin köründe kırmızı ışıkta nasıl duracağız ona da kafa yormak gerekiyor.
Bu yetmiyor diyor. Buna vicdan meselesi diyorsunuz yani.
Evet tabii, yani gecenin köründe hepimiz biliyoruz ki o saatte polis yok yani. O saatte <laughs> herkes o kırmızı ışığa geldiğinde frene basıp gaza basıp yola devam ediyor. Bunu insan ilişkilerine de katabiliriz. O zaman yine aynı şeye geliyor. Evet, birlikte bir konsensüse, birlikte bir ortak mutabakata ihtiyacımız var. Ama o mutabakatın işleyişini sadece cezalandırma sistemini güçlendirerek değil, kendi içimizde de ciddi bir arındırmaya yönelerek aşmak gerekiyor.
Burada da aslında biraz önce söylediğiniz o empati dili devreye giriyor. Tamam, biz hani anayasa anlamında yeni bir sözleşme falan yapalım ama bizde de o farklılıklara, o ötekileştirilmiş kimliklere kendi açımızdan da aslında kendimizle de biraz yüzleşelim anlamına geliyor.
Tabii. Bence farklılıkların altını çizerek değil, farklılıkları böyle birer bağımsız ünite olarak değerlendirmek yerine onların hepsini ortak o armoninin, o müziğin bir parçası saymakta.
Hı hı. Zenginlik olarak gören bir bakış. Hı hı hı.
Ona ihtiyacımız var. Eğer öyle bir yerden hareket etmezsek, o zaman bütün ömür boyunca hepimizin yaptığı şey birbirimizi idare etmek olacak. Birbirimizi idare ederek yaşayamayız. Onun da bir saati var.
Doğru.
Tam tersine hazmederek.
Hı hı hı.
Hazmederek diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi Yaşar Kemal'in bir sözünü